Burada aslında bölgede olmayan yaşlı bakım ve huzurevi 100 kişilik bir huzurevi yapımı devam etmektedir. Huzurevine ihtiyaç sadece Diyarbakır için değil, tabii civardaki illerin de yararlanabileceği bir şekilde yapımı devam ediyor. Günümüz koşullarında huzur evlerine ihtiyaç duyulmakta. Neden? Çünkü artık iş gücüne katılım artıyor. Toplumumuzun yarısı kadınlardan oluşmakta. Kadınların da iş gücüne katılması ve kalkınmanın sağlıklı gelişmesi için şart. Şu anda Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından kimsesi olmayan yaşlılara hizmet götürülüyor. Hiç kimsesi olmadığı için temizlik hizmeti de götürülüyor. Dolayısıyla yaşlılarımız hem kış aylarında kendine bakamamakta, köylerimizdeki yaşlılarımız kışın burada bakımlarını gerçekleştirip sonrasında yaz aylarında evlerine bırakmak üzere böyle bir ihtiyacın artık sadece Bingöl için değil bölge için kaçınılmaz olduğunu düşünerek bakanlığımız böyle bir hizmete gerek duymuştur.
Onun yanında kadın konuk evi ihtiyacı var. Şu anda kiralık yerlerde hizmet sürdürüyoruz. 40 kişilik kadın konuk evimiz inşa aşamasında, temelleri atıldı. Onun yanında çocuk yaşam merkezleri, 81 çocuğumuzun kalabileceği şekilde evler inşa ediyoruz. Bu evlerde çocuklarımız hem ev tipi sistemde bir evin nasıl geçineceğini, nasıl toparlanacağını, nasıl idare edileceğini öğrenecekleri için eskiden bakanlığımız koğuş sisteminde bu hizmetler yürütülürken şimdi ev tipi sistemde bu hizmetler yürütülecek ve burada gerçekten çok mükemmel bir hobi bahçeleriyle vesaire tesisleriyle donatılıyor. Çok güzel bir çocuk yaşam merkezi inşası devam etmekte. Çok güzel bir hizmet alanı olacak burası. Bir kampüs, sosyal hizmet kampüsü şeklinde inşa ediliyor. Buranın bitmesiyle 550 günlük bir süresi var. Valimiz özellikle teşekkür ediyoruz. Takip ediyor YÜKOP üzerinden. 550 günlük bir süre var. Bu süre zarfında buralar bitince tam bir Diyarbakır'a bir sosyal hizmet kampüsü kazandırmış olacağız. Bakanlığımızın bu konudaki takdirleri için tekrar teşekkür ediyorum. Bu sadece Diyarbakır için değil, aslında civardaki illeri de rahatlatan bir yatırım kompleksi ve kampüsü olacaktır. Şimdi modern dünyada gittikçe bu ihtiyaç artıyor. Aslında Türkiye'de yaklaşık 70 ilde zaten huzurevi var. Ama Doğu ve Güneydoğu'da huzurevi sayısı daha az. Çünkü burada kendi yaşlarına bakma geleneği daha güçlü, geçmişten gelen bir gelenek var. Fakat şartların zorladığı bazı koşullar var. Şimdi yaşlılarımıza bakıyoruz. Niye? Çünkü kimsesinin kalmadığı yaşlılarımız var. Mesela iş gücüne katılacak çocuk işte babasını veya işte yaşlısını bırakıp işe gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu sürekli de olabilir, part-time de olabilir. Yani yaşlısını bırakıp işine gider, çalıştıktan sonra tekrar alıp evine götürebilir. Dolayısıyla hiç kimsesi olmayan çok yaşlımız var. Yani şartların dayattığı koşullardan dolayı huzurevi artık, huzurevi ve yaşlı bakım merkezi artık temel bir ihtiyaç halini almıştır bu bölgemiz içinde.
Bölgenin kendi yaşlısına bakmasıyla ilgili hassasiyeti çok yüksek. Biz bu denge ve hassasiyeti gözetiyoruz aslında ama bizim zaten Diyarbakır'da aslında geçmişte bir huzurevi vardı. Huzurevinin işte rağbet görmemesi, o zamanki iş dünyasındaki ihtiyacın az olması, yaşlıların oraya götürmesiyle ilgili ihtiyacın az olması dolayısıyla 2017'de kapanmıştı. Fakat 2023 yılına geldiğimiz bu aşamada aslında Türkiye'de bütün illerde neredeyse açıldı ve Diyarbakır'da da diğer illerden de buraya gel, yani bölgesel bakılıyor bakanlığımız. Yani burada diyelim ki ihtiyaç yok ama Bingöl'de vardı. Bingöl'de yok, Malatya'da var, Ankara'da var. Her taraftan yaşlılarımızın kalabileceği bir güzel donatılarıyla, sosyal tesisleriyle bir yaşam alanı oluşturuyoruz yaşlılar için. O anlamda artık modernleşmeyle birlikte iş gücüne katılımın artmasıyla birlikte böyle bir ihtiyacın doğduğu araştırmalarla tespit edildiği için tekrar böyle bir huzurevi ve yaşlı rehabilitasyon merkezinin açılmasına karar verildi bakanlığımız tarafından. Ben bu adımın çok ilerisi için, önümüzdeki yıllar için çok gerekli olduğunu düşünüyorum.